Çalışmadan bu iş olmaz. Emek sarf etmeden olmaz. Kritik anlar nerede biliyor musunuz? Kaybettikleri vakit arka arkaya. İki tane, üç tane kaybettiği vakit bırakan gidiyor. Kaybettiğin anda ve arka arkaya kaybettiğin anda kazanmaya başlıyorsun. Aklın başındaysa kaybetmek neden kaybettiğini sorgulamana neden oluyor. Eğer yüreğin varsa, kendinle yüzleşecek entelektüel donanımın, özgüvenin ve birikimin varsa. Niye kaybediyorum dediğin vakit insana ait ilk şeyi yapıyorsun. Düşünüyorsun. Derken öz eleştiri yapıyorsun. Sonra araştırıyorsun. Sonra araştırdıktan sonra nedenini bulmak için okudukça kendini geliştiriyorsun. Geliştirdikçe farkına varıyorsun. Bunlar rastgele değil, bunlar bir ömrün özeti. Farkına vardığın vakit problemi buluyorsun. Problemi bulduğunda revize ediyorsun. Revize etmek yeterli değil, uyguluyorsun. Uygulamak da yeterli değil, bunu sürekli kılıyorsun. Bir de bakıyorsun ki